Evet. Şimdiki sorumuz hem sürtünme kuvvetini içeriyor hem de temel bir dinamik sorusu. Newton hareket yasaları ile ilgili. Bu üç kilogram olacak bu arada. Yatay e, sürtünmeli bir yolda kırk metre bölü saniye hıza sahip üç kilogram kütleli cisme yol boyunca sabit on iki Newton değerindeki bir kuvvet dört saniye boyunca uygulanıyor. Şimdi gördüğünüz gibi dört saniye zaten hız zaman grafiğinde var. İlk hızı V sıfır dediğimiz kırk, bu yavaşlayarak yirmiye düşüyor. Yavaşlar. Evet. Sürtünme kuvveti de gördüğünüz gibi şu cismin üzerindeki ok hareket yönü olacak şekilde yazalım. Hareket yönü. Hareket yönüne zıt yönlü bir e, küçük F sürtünme kuvvetimiz var. Şimdi cisim yavaşlıyorsa sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetten daha büyüktür. Burası önemli. Çünkü cisme etki eden iki tane kuvvetimiz var. F net eşittir M A'yı kullanacağız. Dinamiğin temel denklemi. E, Newton'un ikinci yasası. Cisim sıfır dört saniye aralığında hız zaman grafiği yukarıdaki gibi olduğuna göre cisme etki eden sürtünme kuvveti, yani küçük f ile gösterdiğim kuvvet kaç Newton'dur diyor. Temel bir soru. E, cisme etki eden net kuvvet eşittir M A'dır. Kütlesi çarpı ivmesidir. İvmeyi de hız zaman grafiğinde e, eğimden bulabiliriz. Şuraya A diyecek olursam. E, kırktan yirmiye düşmüş. kırk eksi yirmi hız değişimi bölü e, zamandır. Hız değişimi. Şurası zamanda dört saniye olacaktır. Kütle üç olduğuna göre gelelim F net'e. Şimdi büyük kuvvetten küçük kuvvet çıkarılır. Dolayısıyla küçük f eksi büyük F diyeceğiz. E, büyük F'yi de on iki Newton vermişiz. Buradan sürtünme kuvvetini rahatlıkla bulabiliriz. F eksi on iki eşittir. E, şurayı halledelim. kırk eksi yirmi, yirmi, yirmi bölü dört, beş. üç çarpı beşten on beştir. Eksi on ikiyi eşitliğin öbür tarafına atarsam on beş artı on iki. Dolayısıyla sürtünme kuvvetimiz yirmi yedi Newton olarak çıkacaktır. Evet. Sürtünmeli yüzeyde hareket eden üç kilogram e, kütleli cismimiz yavaşlayarak belli bir süre sonra duracaktır. Ee, evet. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.